Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bir duyurum var. Ekranda gördüğünüz gibi katılım formu yazıyor. Bu katılım formu yapacağımız kanalında, Has Oyuncu kanalında yapacağımız çekiliş için bir katılım formu. Hediyemiz iki tane rastgele Steam oyun kodu veriyoruz. Hangi oyun çıkar bilmiyorum ama Steam oyun kodunu veriyoruz size iki tane, iki kişiye. Burada katılımın koşulları var tabii ki. Her çekilişte olduğu gibi. Çok büyük koşullar değil tabii ki. Öncelikle YouTube kanalımız Has Oyuncu. Abone oluyorsunuz. Ve en son videoyu, daha sonra kanaldaki en son videoyu, yani büyük ihtimal bu video olacak, duyuru videosu, çekiliş duyuru videosu. Facebook'unuzda herkese açık olarak, buraya dikkat edin, herkese açık olarak paylaşıyorsunuz Facebook'unuzda. Bunun dışında yapacağınız bir şey yok. Eğer derseniz işte aman Facebook'umda paylaşırım, kanalıma abone olmasam da olur, nereden anlayacak ki zaten diyebilirsiniz. Onun için buraya YouTube kullanıcı adınızı koyduk zaten. Abonelerimize bakacağız. Eğer doğruysa çekilişe katılmış olacaksınız. Buraya adınızı soyadınızı yazıyorsunuz. Buraya Facebook profil linkinizi, sizin paylaşıp paylaşmadığınızı herkese açık olarak görmemiz için. YouTube kullanıcı adınızı yazıyorsunuz. Abone olup olmadığınızı görmemiz için ve size ulaşabileceğimiz mail adresinizi yazıyorsunuz. Steam kodunu size göndermek için. Dediğim gibi bu kadar basit. Facebook'unuzda herkese açık olarak paylaşmaya dikkat edin. Herkese açık olarak paylaşmazsanız çekilişe katılamazsınız. İki tane Steam oyun kodu veriyoruz. İnşallah şanslı olan kazanır. Hayırlısı olsun diyelim. Söyleyeceklerim bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.